Kaygı yönetimi. Kaygı, aslında beynimizin bize tehlike var demesidir. Küçük dozda kaygı faydalı ama fazlası yorucu olabilir. Kalp çarpıntısı, odaklanma güçlüğü, aşırı düşünme, terleme, halsizlik, mide ağrısı kaygının yaygın belirtileridir. Kaygıyı yönetmek mümkün. Kafein ve şekeri sınırlamak, omega 3 açısından zengin gıdalar tüketmek, düzenli su içmek, kaygı seviyesinin yönetilmesinde etkilidir. Yürüyüş, koşu, yüzme ve esneme gibi egzersiz çalışmaları kaygıyı azaltır, stresi dengeler ve daha sakin hissetmemizi sağlar. Uyku öncesi ekrandan uzak kalmak, aynı saatte uyuyup uyanmak, rahat ve sessiz bir ortam sağlamak, kaygı düzeyinin düşürülmesinde etkilidir. Nefesini kontrol et, 4 saniye al, 4 saniye tut, 4 saniye ver, 4 saniye bekle. Bu yöntem kalp atışını dengeler ve zihni sakinleştirir. Düşüncelerini durdurmak için 5-4-3-2-1 tekniğini dene. 5 şey gör, 4 şey hisset, 3 şey duy, 2 şey kokla ve 1 şey tat. Bu teknik zihnini hızlıca sakinleştirir. Kaygını yenmek için bir adım at, harekete geç ve gücünü hisset.